Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Tekrar ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün Rainbow benzeri olan Area F iki F P S oyununu oynayacağız. Hem ön incelemesi olacak çünkü daha henüz açık beta'da olan bir oyun. Yani beta testi yapılıyor. Hem iOS hem de Android'de beta sürümüyle yanlış hatırlamıyorsam on sekiz Nisan'da açıldı. Oyun yaklaşık bir gigabayt boyutunda, grafikleri oldukça göz doyurucu. Ee, oyunu şiddetle tavsiye ediyorum eğer imkanınız varsa oynamak istiyorsanız. O zaman haydi birlikte oyuna bir göz atalım. Arkadaşlar oyunda yirmiden fazla gerçek hayattan alınmış özel ajan bulunmakta. Peki bu ajanları nasıl elde ediyoruz Ee, diye soracak olursanız eğer, bunu seviye atlayarak ve etkinlik, etkinliklerden kazanacaksınız. Ayrıca para yatırıp da alabilirsiniz. Bu ajanların ne gibi özellikleri var? Her ajanın kendine has yetenekleri ve klasmanı mevcut. Yani, e, bu ne demek oluyor? Mesela bir, e, makineli tüfek kurucusu var. E, bir bomba uzmanı var. E, bir de bir bomba imha uzmanı var herhalde. Yani değişik değişik klasmanlarda, e, ajanlar mevcut. Şimdi isterseniz, e, bu ana menüye bakalım. Gerçekten daha demin demiş olduğum grafikler göz doyurucu gerçekten. Şöyle baktığımız takdirde uğraşılmış. Hem üstüne tıkladığımız zaman karakterleri tanıtıyor, ajanları tanıtıyor. İsterseniz hemen oyunumuza başlayalım. Start dedim, Roku'ya dedim. Ee, ben bu char'la iki üç oyun attım deneme amaçlı. Ee, siz de ilk defa kaydını alacağım. Hemen buldu. Ee, burada binaya nereden baskın yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. Random dediğiniz zaman işte herhangi bir yerden, ee, sağ taraf, sol taraf diye gösteriyor herhalde. Ee, ben en yakın olan yeri istiyorum. Dump diyeceğim. Next diyorum. Ee, burada klasmanları görebilirsiniz. Volkant, e, Magnet. E, bunlar isimleri, özellikleri var. E, ben Magnet olayım. Next diyorum. Magnum'u seçelim. Next diyelim. Şimdi arkadaşlar, e, burası biraz uzun sürecek. Ben burayı keseceğim. Oyun başladığı zaman beraber devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Şimdi bizi bir, e, kameralı robota bağladı.
Control the U A V to search for the target location during the preparation phase.
Şimdi bakıyoruz yukarı. A, yani A bloğundalar. Yani, e, üçüncü kat oluyor büyük ihtimalle orası. Hemen bir kontrol edelim. Eğer oradalarsa ekran görüntülerini alıp ifşalayacağız.
Gidiyoruz. Yalnız bir türlü merdivenleri bulamadım.
Fifteen seconds until the battle starts. Target location found.
Buldum.
Ten seconds left.
Bak birisi hemen e, ifşaladı, resimlerini aldı, yerlerini belirledi.
Five seconds left.
Ben de girersem eğer buldum. Hemen ekran görüntüsüne bastım.
Protect the target in the battle phase.
Yerlerini ifşa ettim. Şimdi oraya baskına gidiyoruz. Biraz e, yavaş. Hemen şuradan halatımızı atalım. Hemen çıkalım. Silahımızı değiştirelim. Bir daha. İçeri hop girelim. Kontrollü dalış. Burada burada. Şimdi içeri bir flash atacağım. Birini aldım. Diğerini de aldım.
The target is under contention.
Onu da aldım.
The target is being protected.
Evet.
Mission completed.
Biraz kolay oldu sanki.
All enemies have been eliminated.
İlk roundu kazandık. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. üç rounddan oluşuyor bu arkadaşlar.
The target is under contention.
üç rounddan ya üçünü alacaksınız ya üçte ikisini almak zorundasınız.
The target is being protected.
Ee, aksi takdirde kazanamıyorsunuz oyunu. Şimdi binada e, bombayı koruyan e, kırmızı takım olacağız. Yani e, bizim bildiğimiz Counter Strike dilinde terör örgütü olacağız. E, burada bakın üç tane seçenek çıktı. Klasman çıktı. Makineli tüfek. E, bunu tam olarak bilmiyorum. İngilizcem pek yok. Bir makineli tüfeği alalım, bunu deneyelim. Başlayalım. Burayı da atlıyorum hemen. Evet arkadaşlar, ikinci roundumuza başladık. Bakalım. Şimdi ee, şöyle bir şey var.
Reinforce the room during the preparation phase.
Arkadaş izin verirse eğer. Hı. Buradan duvar örebiliyoruz kapılara. Gördüğünüz gibi. Ayrıyetten ee, şöyle baktığımız takdirde buraya da demir e, duvar örüyoruz. Neden derseniz hemen göstereceğim. Delinebiliyor ve oradan ateş etmeyle imkanları çok yüksek ve öldürebilirler bizi.
Target location has been found.
Bunu önlemek için de buraya da demir kapı kapatıyoruz.
Ten seconds left.
Evet. Kalmadı. İki tane hakkım vardı.
Five seconds left.
Şimdi bekliyoruz. Nereye pussak acaba? Sanki şurada biri var. Ha, yokmuş. Yok mu ya kimse burada? E, makine tüfeği kurayım hemen. Hemen kuralım. Şuraya. Bence tam yere. Bayağı görsel efektleri gerçekten çok iyi. Hemen kullanalım.
Bomba attılar. Gördüm. Birini aldım. Biri de şuradan geliyor. Diğerini de aldım. Güzel.
Mission completed.
Güzel.
All enemies have been eliminated.
İkinci roundu da aldık. Son bir round kaldı. Eğer bu son roundda da yenilmezsek oyun bizde arkadaşlar. Güzel arkasından vurmuş. Ee, biraz anlatımım benim e, kusura bakmayın. <laughs> Çok resmi gelebilir. Bu zamanla e, alışacağımız, alışacağımız bir şey olacak. E, çünkü daha yeniyim biliyorsunuz ki YouTube'da. E, beni desteklemenizi istiyorum. Yardımcı olursanız sevinirim. E, çektiğim içerikleri beğeniyorsanız, oyunları seviyorsanız, izlemeyi keyif alıyorsanız lütfen kanalıma abone olup e, videoya like atmayı unutmayın lütfen. Yani videoyu beğenmeyi unutmayın. E, sizlerle büyüyeceğim ben. Bunu unutmayın. Burayı da atlıyorum arkadaşlar. Evet, üçüncü round başladı.
Control the U A V to search for the target location during the preparation phase.
A kısmına gideceğiz. Çok yakın oldum yalnız onlara. Hemen ifşa alacağım. Resimlerini alacağım ve yerlerini arkadaşlarıma bildireceğim.
Location A has been scouted.
Merhaba.
Target not found. Target location found.
Kimse yok. Fakelediler mi acaba? Hemen bakalım. Alt kattalarmış ya.
fifteen seconds until the battle starts.
Bu durum beni üzdü.
ten seconds left. Five seconds left.
Şuradan hemen arkadaşlarımızın bölümüne geçelim. Gördüğünüz gibi bu alttan görebiliyoruz.
Protect the target in the battle phase.
Evet, bu eli de alacağımıza inanıyorum ben. Baskın basanındır. Hadi bakalım. Şuradan bir halat atalım. Çünkü ikinci kattalardı. Silahımızı değiştirelim. Hemen. Bizimkiler saldırdı ya. Dur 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 dur.
The target is under contention.
Oo, ölmeyelim. Ah, <laughs> aldık be.
The target is being protected.
O sustum farkındaysanız.
Mission completed. All enemies have been eliminated.
Üçüncü roundu aldık arkadaşlar. Güzel oldu. Biraz pasif kaldı ya bu red takımı. Yani terör örgütü biraz pasif kaldı karşı rakibimiz. Son kill'i de ben almışım. Zevk aldım. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Ee, bir şeyler gösterebildiysem size ne mutlu bana. Ee, demiş olduğum gibi bu içerik seri olmasını, seri şeklinde devam etmesini istiyorsanız lütfen e, destek vermeyi unutmayın.
Sizlerle beraber büyüyeceğiz. Ayrıca istemiş olduğunuz başka bir e, oyun videosu varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Onun da serisine başlar. Onun da tanıtımını yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.